TV8 ekranlarında 8'de Sağlık'ta ve şimdi konuğumuz Sayın Özlem Posbaşoğlu. Kendisi zayıflama uzmanı. Bildiğiniz üzere değişim programımız devam ediyor hızlı bir şekilde. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız Şenol Bey?
Vallahi sağ olun. Sizleri görünce daha iyi oluyoruz. Çünkü zayıflama metotları, değişik yöntemler, özel çalışmalar yapıyorsunuz. Bir de keyif alıyoruz.
Evet.
Şimdi yaptığınız çok özel bir çalışma var. Şimdi bir değişim programı gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Ve bildiğim kadarıyla bugün 3. günündeyiz değişim programının.
Evet, evet.
Ve 2 tane katılımcı seçildi.
Evet.
Biraz bundan bahsedelim mi bugün?
Tabii ki memnuniyetle.
Hı hı.
Aslında sosyal medya üzerinden, telefondan bizden hep böyle indirim, kampanya isteyen danışanlarımız oluyordu. Biz de şöyle bir şey düşündük. İki kadının hayatına dokunmak istedik.
Harika.
İki katılımcı belirledik. Doğum kilolarından kurtulamayan bir hanımefendi. İkinci katılımcı pandemi sürecinde kilo almış bir hanımefendi. Neden? Çünkü herkes kendinden bir hikayesinin bir parçasını orada bulsun istedik. Çünkü gebelik sonrası birçok kadın zorlanıyor kilo eski formuna kavuşmak için. Pandemi döneminde de malum hepimizin yaşam tarzı, uyku düzeni, beslenme alışkanlığı değişti.
Hı hı. Doğru. Kesinlikle.
O yüzden katılımcılarımızla ilk seans gerçekleştirildi. Oldukça güzel sonuçlar elde ettik. Çok muhteşem bir şekilde start verildi programa. Seanstan önce elektronik ölçüler alındı. Seanstan sonra tekrar alındı. 1,5 kilo birinde, 1 kilo 400 gram diğerinde yağ dondurduk. 7 santim incelme elde ettik.
Çok güzel. Oo, çok ciddi.
5 santim diğer katılımcımıza. Yani kendileri de hemen o farkı hissetti. Ve muhteşem bir motivasyonla programa start verdik.
Harika olmuş. Harika bir başlangıç olmuş.
Evet.
Ölçümlemeler çok çok iyi çünkü.
Şahane.
Gayet iyi, şahane. Ve her şeyden önce ne oluyor biliyor musunuz? İnsan zayıfladıkça evet estetik ve güzellik anlamında bir görünüm kazanıyor ama bir özgüven geliyor. Yani her şeyden önce o psikolojik özgüven, psikolojik pozitiflik o kadar önemli ki yaptığınız çalışmalarda.
Çok önemli.
Peki çok mu hedef ne? Bu uzun bir sürecek galiba 4 hafta diye.
4 hafta adım adım danışanlarımızı takip edeceğiz ve sizlerle paylaşıyor olacağız gelişmeleri.
4 haftalık bir süreç. Hı. Çok güzel.
Her hafta seans uygulayacağız kendilerine. Yağ kırma işlemleri 15 günde bir yapılıyor. Çünkü tek seansta 15 günlük yağı donduracağız. İkinci seans bir hafta sonra olacak ancak o seans bir yağ kırma işlemi değil. Süreci hızlandırmak için ödem atma, sıkılaşma etkisi de oldukça yüksek olan bir uygulama gerçekleştireceğiz. Yani bizim en üst düzey zayıflama programımız olan programı uygulayacağız kendilerine, uygulamaya başladık. Sonuçları da adım adım sizlerle paylaşıyor olacağız. Neden? Örnek olsun istiyoruz. Doğumdan sonra belki doğum yapalı yıllar olmuş olabilir ama geç değil. Herkes istediği şekilde zayıflayabilir, sıkılaşabilir aynı zamanda. Çünkü çok önemli bir danışanımızın örneği aslında bizim için şöyle çok önemli. Çünkü gebelikten sonra Bir de ciddi bir sarkma problemiyle karşı karşıya kalıyor. O yüzden kasını da yakından takip ediyoruz.
Hı hı.
Sıkılaşarak kendisini zayıflatıyoruz. O yüzden örnek olacak bir sürü hanımefendi, hani pandemi döneminde hepimiz moral olarak da enerji olarak da düştük.
Kesinlikle.
O yüzden sizlerle paylaşmaktan biz de mutluluk duyacağız.
Harika. Değerli izleyenler, Özlem Hanım'ın yapmış olduğu şu anki değişim programı kendisinde bahsettiği üzerine bir hamilelik sonrası alınan kiloları olan bir hanımefendi, bir de malum pandemi döneminde kilo almayan kalmadı, evde kilo alan bir hanımefendi. İki hanımefendi üzerinde yapılıyor ve yaklaşık 4 hafta sürecek bir çalışma.
Evet. Evet.
İlk seanstaki şeyini merak ediyorum. Hani o 1.400 ve yağ donduruldu, bir 7 santime yakın bir incelme var.
Evet.
Oradaki reaksiyonları, mutluluklarını aslında biraz da paylaşırsanız bizimle.
Biz zaten şöyle mutlaka dar kıyafetlerle gelin dedik kendilerine. Çünkü farkı hemen hissediyorsunuz. Vücudunuz hemen değişmeye başlıyor. Çünkü o sinyali zaten veriyor. Ciddi miktarda yağ donduruyoruz ilk seansta. Ağrı, sızı, morarma olmadan hemen seanstan sonra normal hayatımıza dönüyoruz. Farkı hem tartıda, elektronik ölçülerde hissetmek hem de mezüreyle zaten ölçülerimizi alıyoruz ama en önemlisi o kıyafetin içerisinde aynı şekilde. Zaten çekim esnasında çok enteresan bir şey oldu. Yani biz dışarıdan bile net bir şekilde anlaşılıyordu hemen o fark. O yüzden hem bizim için çok heyecanlı hem danışanlarımızın heyecanı çok yüksek. Çünkü doğumdan sonra yıllarca istediği kiloya ulaşamamış, tam tersi başarısız zayıflama programları denemiş. Olumsuz olmuş, tam tersi üzerine kilo alarak devam etmiş. O yüzden motivasyon açısından moral olarak epey düşük bir şekilde bize gelmişti kendisi. Detaylı bir şekilde ne uygulayacağımızı kendisine anlattık ve zaten çok güzel bir şekilde start verdik.
Kesinlikle. Valla ben de yakında Özlem hocamıza söyledim. Ben de bu değişim programına ben de katılmak istiyorum diye. Kilolarım var, onlardan kurtulmak istiyorum.
Memnuniyetle. <laughs>
Kesinlikle geleceğim zaten size. Süreç olarak 4 haftadaki hedef, belirli bir hedef var mı? Yoksa hani kişinin tabii fazla olan kilolarına göre değişir o hedef de aslında. Hedef olarak nasıl?
Gebelik sonrası için gelen hanımefendi Gülay Hanım, 3 beden zayıflama hedefimiz var. Evet, Yasemin Hanım ile 2 beden zayıflama hedefimiz var. Zaten şöyle oluyor, 2 kilo yağı dondurduğumuz zaman, 2 kilo verdiğiniz zaman eğer bu kilolar yağdan giderse bir beden incelmiş görünüyorsunuz. Normal klasik bir diyet ile 5-6 kilo verdikten sonra bir beden incelmiş görünürüz. Yağdan giderse o kilolar 2 kilo ile Sonuç görsel anlamda aynı sonuca ulaşmış oluyoruz.
Harika. Bu arada bir şey az önce yakaladım. Şimdi 2-3 yöntemle aslında insanlar gelip size zayıflama bir tartıya çıkıyorlar.
Tabii.
Orada belli oluyor. İkincisi mezure ile ölçümlemeyle zaten görüyorlar ama üçüncüsü beni çok etkiledi.
Evet.
Özellikle danışanlarınıza dar kıyafetle gelin diye. Bu çok aslında güzel bir de bir özgüvendir yani klinik açısından da.
Tabii.
Çünkü burada bir iddia var. Dar kıyafetle gelin, farkı o kıyafeti tekrar giydiğinizde hissedin diyorsunuz.
Tabii. Tabii ki kesinlikle.
İnsanların o mutluluğunu düşünüyorum. Çünkü ben de onu size gelirken mutlaka yapacağım. Dar bir kıyafetimle hani gelip o mutluluk bambaşka bir şey eminim.
Evet.
Kendim de yaşayacağım. Bir de bir şey daha dikkatimi çekti. Şimdi zayıflamak, evet zayıflatıyorsunuz. Ama sizin artı bir de yaptığınız zayıflatmayla beraber hepimizde oluşan bir şey oluyor. Belli bir yaştan sonra sarkmalar oluşuyor. Hızlı kilo verdiğimizde maalesef vücutta sarkmalar oluyor.
Evet.
Yer çekimi kanununa da endeksli olarak. Bu yöntemlerinizde zayıflama ile beraber sarkmayı, biraz bunları da bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Buzla yağları donduruyoruz ve diğer taraftan da en derin kaslarımızı da çalışmaya davet ediyoruz.
Hı hı.
Yani kaslarımızı çalıştırıyoruz, çalıştırıyoruz ve o kaslar tıpkı spor, ağır bir kardiyo seansından sonra nasıl kaslarımız acıkır ve onları doyurmak için protein tüketmemizi önerir spor hocası. Burada da aynı şekilde kaslarımızı çalıştırıyoruz ve onların açlığını, enerji ihtiyacını kırılan yağlarla gideriyoruz. Dolayısıyla gerçek bir sıkılaşma, kas kitlesinin yükseldiğini elektronik ölçülerimizde an itibariyle görebiliyoruz.
Zaten bu da çok güzel bir şey. Çünkü kastan kaybetmiyoruz. O da ayrı bir dipnot olarak.
Evet. Evet.
Şimdi ben zaten hızlı bir şekilde de bu değişim programı takip ediyorum. Çünkü kendime değişim programına dahil olmak istediğimi rica ettim Özlem Hanım'a. Sağ olsun onlar da kabul ettiler. Hep birlikte ilerleyen zamanlarda bunu da göreceğiz. Bu şeyden bahsetmek istiyorum. İnsanların pandemi dönemindeki bu aldığı kilolarla alakalı biraz onlarla ilgili bir, çünkü diğer danışanlarınızdan bir tanesi pandemi döneminde oldukça kilo alan bir hanımefendi.
Evet. Evet.
Biraz izleyenlerimize, özellikle hanımefendilere, evde şu anda bizi izleyen aslında beyefendiler de izliyor. Pandemi dönemindeki kilolarla ilgili ve bunların kurtulma yöntemleriyle ilgili tüyolar alabilir miyiz sizlerden?
Tabii ki. Pandemi döneminde hepimizin uyku düzeni değişti. Bu çok önemli bir kere
Hı hı. Evet.
kilolarımız için. Yeme içme alışkanlığımız değişti. Hafta sonu evden çıkamıyoruz. Sosyal medyada, televizyonda yemek programları bizi mutfağa itiyor. Yani ekmek yapma, hiç hayatımda ekmek yapmayan ben ekmek yapmaya başladım.
Evet, ekmek yapmayı öğrendik.
Mesela bunu çok sık duyuyoruz.
<laughs> Evet.
O yüzden bu alışkanlıklar devam ettiği sürece kilolar artacak. Yol yakınken, sonuçta pandemi süreci sonsuza dek devam etmeyecek. Yaz da geliyor. 15 günde bir gelmeniz yeterli zayıflamak için. Herkes kolaylıkla pandemi sürecinde aldığı kilolarını verebilir. En azından daha devamını getirmemek için kilo artışının sağlıklı bir beslenme, evde bile yapabilecekleri Ufak egzersizlerle bunu sonlandırabilirler. Ve dirençli yağlar için de bize gelebilirler. <laughs> Evet, bölgesel.
Özellikle dirençli yağlar dediniz bu.
Ben diyet yapsam da, spor yapsam da göbeğim gitmiyor, basenim duruyor.
Hı hı. Evet, el kaldırıyoruz o konuda.
Evet, evet.
Evet, kesinlikle.
Çünkü neden? Yağdan vermek, kilo verirken sadece yağdan vermek çok zordur.
Hı hı.
Dışarıdan böyle ciddi bir müdahaleyle, bir destek sayesinde.
Alınmadan çok zor, çok zor.
Evet.
Evet, buradan da dirençli yağ dediğimiz hani özellikle de beyefendiler, erkekler bizden bahsediyoruz, bel bölgesi. Hanımefendilerde de aynı şekilde oluyor gerçi. Dolayısıyla dirençli yağ diyoruz. Bunu da dipnot olarak öğrenmiş olduk.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hem aydınlatıcı bilgileriniz, özel metotlarınızla bize anlattığınız teknikler için teşekkür ediyoruz. Hem de bu değişim programı ile ilgili harika bir şey yakalandı. Onu da yakından takip ediyoruz, izliyoruz. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Evet, takipte kalın. Teşekkür ediyorum.
TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tüm hızıyla sürerken ve geldik bir programın daha sonuna. Sayın Özlem Posbaşoğlu ile beraberdik. Değişim programımız bugünlük bu kadardı ama yarın görüşünceye dek ve yeni metotlarla yarın karşınızda olacağız.